Kuzey Anadolu Dağları'nın özellikleri. Karadeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzanmaktadır. Bu nedenle dağlar, iç kesimlerle kıyı kesimler arasında ulaşımı oldukça zorlaştırmış ve ulaşım tüneller, geçitler, vadilerle sağlanmıştır. Kuzey Anadolu Dağları, iklim özelliklerinden dolayı yoğun ormanlarla kaplıdır. Denize yakın yerlerde geniş yapraklı ormanlar görülürken, yükseklere çıkıldıkça iğne yapraklı ormanlar görülmektedir. Karadeniz'de en yüksek dağlara, Doğu Karadeniz'de en alçak dağlara ise Orta Karadeniz'de rastlanır. Bu nedenle Orta Karadeniz'de ulaşım kolaydır. Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı için boyuna tipi kıyılar görülmektedir. Karadeniz'de dağların kıyıya paralel olmasından dolayı dar bir kıyı şeridi vardır ve nüfus bu kıyı şeridinde toplanmıştır. Kuzey Anadolu dağlarından dolayı engebenin fazla olduğu bölgede tarım alanları parçalı ve dardır. Dağların uzanışlarından dolayı yağışlar yamaç yağışları şeklindedir. Dağların paralel uzanmasından dolayı deniz etkisindeki kuzey yamaçlar fazla, deniz görmeyen güneye bakan yamaçlarsa az yağış almaktadır. Dağların oluşturduğu eğimli arazilerden dolayı tarımda makineleşme sınırlıdır. Hayyzek, Hayal ve Zeka Okulu, eğitimin geleceği. w w w nokta hayyzek nokta com.